Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft plugin'in server nasıl açılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Bunun için 3 tane dosya indirmemiz gerekmekte. Size bu 3 dosyanın da aşağıda linkini paylaşacağım. Pardon, 3 sitenin. Siz aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Veya ufak bir Google aramasıyla bulabilirsiniz. Öncelikle ilk sitemiz server'ı kurmak için gerekli olan Bukkit sitesi arkadaşlar. Buradan hangi sürüm için açacaksak dosyayı onu indiriyoruz. Hiçbir kurulumda farkı yok. O yüzden fark etmez. Ben 1.16.5 için indireceğim ancak siz mesela örneğin 1.18 için yapacaksanız yine aynı adımları izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Ben 1.16.5'i indirmek tuşuna basarak download diyorum. Buradan tekrardan üzerine tıklıyoruz. Şimdi benden nereye kaydetmek istediğini soruyor. Ben masa üstünü seçiyorum. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda iniyor. O indiği sırada biz de VPN'i kuralım arkadaşlar. Bu da kendi bilgisayarımızda sunucu kuracağımız için arkadaşlarımızın bağlanmasını sağlayacak. Bunun zaten kanalda önceden Hamachi ile server nasıl açılır videosundan nasıl indirilip kurulacağını görebilirsiniz. Burada indirime bastıktan sonra next next install ileri diyerek kuruyorsunuz ve zaten önceki videomda da bahsettiğim gibi kayıt olup giriş yapıyorsunuz. O kadar. Kullanması aşırı basit bir program. Anlamadığınız bir yer olursa o videoya göz atabilirsiniz. Bunu şimdilik bende zaten olduğu için indirmeyeceğim. O yüzden şimdi bunu kapatıyorum. Aşağıda linkini vereceğim ancak. Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar burada da gördüğünüz üzere örnek pluginimiz var. Bu plugin'i size nasıl bir plugin'i indirip kurabileceğimiz için örnek olarak göstereceğim. Fark etmez. Burada gördüğünüz gibi 1.2'den 1.18'e kadar çalışacağını söylüyor plugin. Bu sürümler arasında ise sunucunuz bu plugin'i sizin serverinizde çalışabilir. Şimdi gördüğünüz üzere dosyamız indi. Bunu da indirelim. Hazır olsun. Bunu da masa üstüne kaydedin. Kaydet dedik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu pluginimiz. Bu ise server dosyamız. Bunların ikisini şimdilik bir tane klasöre koyalım. Bir tane yeni klasör açtık. Fark etmez adı. Ben şimdi 1.16.5 server sürümünün adını koyacağım. Bu server dosyamızı içine atıyoruz. Attıktan sonra bunu çalıştırıyoruz. Birkaç tane dosya çıkması lazım. Normal sunucu kurmaktan bir fark yok. Gördüğünüz gibi önümüze EULA geldi. Bu EULA'yı açıyoruz arkadaşlar. İçindeki false'ı true'ya çeviriyoruz. CTRL-S yaparak kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Buraya bir tane server properties ayarlar klasörü geldi. Bunu da herhangi bir editörle açabilirsiniz. Not defteri olur. Edit not, not işte plus plus olur. Notepad plus plus olur. Fark etmez. Buraya girdiğimiz ayar arkadaşlar zaten normal bir server kurmayı biliyorsanız çok kolaydır. Herhangi bir fark yok. Buraya Hamachi'de aldığınız IP yazacaksınız yine. O IP'yi de nereden alacağınızı göstereyim. Programımızı açalım. Gördüğünüz üzere açıldı. Sizin kendi IP'nizi buraya yapıştırmanız lazım. Sağa tıklıyoruz buraya. Bir saniye. Program dondu. Yeniden başlayalım.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan IPv4'ü kopyalıyoruz. IPv6 değil, emin olun IPv4'ü kopyaladığınızdan. Daha sonradan not defterine geliyoruz ve buraya server IP'yi tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar yeni bir ağ oluşturup kullanıcı adı ve şifre belirliyorsunuz. Arkadaşlarınızla programa girip kayıt olduktan sonra mevcut bir ağa katıl diyerek sizin girdiğiniz kullanıcı adı ve şifresini girdikten sonra buraya çıkacaktır arkadaşlar. Odalar maksimum 5 kişilik. Yani serveriniz aynı anda 5 kişi girebilir. Ancak buraya birkaç tane farklı oda açarak yine bağlanmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdilik buraya IP'mizi yapıştırıyoruz. IP yapıştırdıktan sonra arkadaşlar eğer oyununuz şeyse korsan girecek arkadaşlarınız varsa buradan bir ayarı açmanız lazım. Burayı çok uzatmayacağım. PvP falan var. Bunları zaten Google'dan bakarsınız. Online modu isterseniz eğer tüm arkadaşlarınız orijinal Minecraft kullanıyorsa bunu kapatmanıza gerek yok. Ben şimdi zaten orijinalle gireceğim için kapatmayacağım. Bunu kaydediyorum ve çıkıyorum. Kurulum dosyamızı bir daha aynı şekilde çalıştırıyoruz. Şimdi daha fazla dosya gelecek buraya. Hamachi programımızın arkada açık kalması lazım. Gerçi ben şu an lokal yapacağım için, yani kendi bilgisayarımdan kendi bilgisayarıma bağlanacağım için gerek yok. O yüzden kapatabilirim. Ancak siz arkadaşlarınızla oynayacağınız süre boyunca serverla birlikte bunun da açık kalması lazım. Arkada zaten aşağı alsanız dahi bu arkada çalışacaktır. O yüzden buradan kapatmanız sürece kapanmaz. Bunu fark etmez. Erişime izin ver diyebilirsiniz. Fark etmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar server ekranımız geldi. Şu an dünyayı oluşturuyor. Bekliyoruz. Arkadan fan sesi geliyorsa kusura bakmayın. %73, %80 hızlı bir şekilde oluşuyor. Çok sürmeyecektir. Evet, gördüğünüz gibi serverımız kuruldu arkadaşlar. Şimdi bunu stop diyerek kapatabiliriz. Dünyaya falan kaydediyor. Şimdi kapattık arkadaşlar. Bunu daha önce de indirdiğimiz bir tane dosya vardı ya, onu bir tane klasör oluştu burada plugins diye. Onun içine atmamız lazım. Bunun içine attıktan sonra arkadaşlar server'ı tekrardan aynı dosyayla başlatıyoruz. Başlattığımız zaman o dosyanın bir tane klasörü çıkacak içerisine, aynı klasörün içerisine. Bu da serverımızın ayarlarını, pluginimizin ayarlarını oradan gerçekleştirebiliriz. Daha sonradan eğer değiştirdiğimiz bir şey varsa. Yine serverımızın açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi server açılıyor şu an. Bu indirdiğimiz ufak bir plugin. Serverda herhangi bir kasma şey yapmayacaktır. Ancak siz ne kadar plugin yüklerseniz o kadar fazla sunucuya RAM vermeniz gerekiyor ki eğer çok kalabalık oynayacaksanız ki sağlam bir bilgisayar ihtiyacınız var. Pluginler server'ı yoran şeyler ve bazen lag girmesine sebebiyet verebiliyor. Örneğin sunucumuz şu an açıldı. Şu an az önce indirdiğimiz sunucu bir tane hızlı ağaç kesme pluginiydi. Şimdi size onu örnek olarak göstereceğim. Kendi sunucumuza bağlanalım. Buraya localhost yazarak siz bağlanabilirsiniz. Diğer arkadaşlarınız ise sizin bilgisayarınızda olmadığı için o IPv4'ü girerek bağlanabilir. Ben buraya şimdilik tamam diyorum ve sayfayı yeniliyorum.
Yanlış mı yazdık? Aynen. Bir daha yeniliyoruz. Gelmesi lazım. Niyeyse gelmiyor. IP'mizi yapıştırıp deneyelim. Biraz bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar localhost yere girmezse IPv4'ünüzü yapıştırırsanız girecektir. Arkadaşlarınız aynı şekilde sunucu açıkken girerlerse sunucu burada gözükecektir. Şimdi arkadaşlar sunucuya giriyoruz. Sunucuya bağlanılıyor. Yakın bir zamanda modlu Minecraft server nasıl açılır onu da göstereceğim. Kanala abone olup like atarsanız bildirimleri anında alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi server'a girmiş bulunuyoruz. Yükleniyor. Evet. Oyun şu an yayın büyük ihtimal kayıt aldığım için kasıyor olabilir. O yüzden biraz kısacağım şankı. Tamam, şu an daha iyi. Örneğin şimdi bir tane elimize balta alıp deneyelim. Tabii yetkimiz yok. Kendimize yetki vermek için arkadaşlar buraya kendi kullanıcı adımızla birlikte şey yazıyoruz. OP yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Gördüğünüz gibi burada chatte yazdı, artık ben bir moderatörüm. F3 F4 ile yaratıcılığa geçiyorum ve bir tane balta alıyorum. Baltayı aldıktan sonra tekrar survival moda geçiyorum. Örneğin bu ağaç üzerinde deneyelim. Ha, gördüğünüz gibi shift'e basmadan tıklayınca oluyor. Shift'e basarak olmuyor. Tek de alıyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce bir de şey göstereyim size. Örneğin başka pluginleri aynı siteden nasıl yükleyebilirsiniz? Buraya projeler kısmına tıklarsanız başka pluginler de var arkadaşlar burada. Bunların hepsini kurabilirsiniz eğer serverinizin sürümü yetiyorsa, sürümünü destekliyorsa. Farklı siteler de var. Oralardan da indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aynı şekilde kurulumu. O yüzden bir sorun çıkmayacaktır. Aynı videodaki gibi tekrardan aynı bir tane dosya veriyor zaten. Onunla aynı klasör atarsanız çalışacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bu benim gelişmem için gerçekten çok önemli. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler.